Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle internetinizi nasıl hızlandıracağınızı göstereceğim. Bu kendi yapımımdır arkadaşlar. Şimdi size nasıl kullanacağınızı göstereceğim. İlk öncelikle benim buradan size atacağım, yani şunu arkadaşlar. Bu linke geliyoruz. Bu tabi sizde açılacaktır. Ben de şu an yavaş bir şey iniyor burada. Ondan sonra arkadaşlar buna gelecek, gördüğünüz gibi böyle bir ekran gelecek size. Şunu şöyle kenara alın ve şuradan bir tane yeni klasör oluşturun. Ben size kodları vereceğim. O kodları yazacaksınız arkadaşlar. Metin belgesi diyelim arkadaşlar. Şuraya iki kere tıkladım arkadaşlar ve böyle bir şey çıkacak. @config yazın arkadaşlar. Eşittir yap, böyle noktalı virgül yapalım. Ondan sonra 14400 virgül et nokta cfg nokta eşittir noktalı şey arkadaşlar. Ondan sonra buraya da 25500 yazalım ve şunu şuraya da cfg nokta 2 nokta open et cfg nokta pause deyip dosya farklı kaydet. Şunu yardımcı.bat yapalım. Metin belgesi değil arkadaşlar. Tüm dosyalar masaüstü tabi seçeceksiniz ve kaydet diyeceksiniz. Ve buraya yardımcı.bat gelecek arkadaşlar. İlk öncelikleri bunu çalıştıracaksınız. Gördüğünüz gibi şu an çalıştı. Ondan sonra bunu çalıştıracaksınız. Otomatik olarak size ayarlarını yapacaktır. Birazcık burası birazcık belki uzun sürebilir sizde. Ben bunu birkaç kere denediğim için hemen hızlı oluyor. Gördüğünüz gibi internetiniz hızlandırıldı. Bu program Savaş Bulut tarafından yapılmıştır yazıyor arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.